Yani orada bir saygın olması gerekiyor ne yazık ki, yapacak bir şey yok. Her şeyde onlarca emek var. Çöp diyemezsin. Yapacak bir şey yok yani. Kulaklarınızı Rolex saatler sadece yani yani Mercedes anahtar, Porsche falan kulakları mest eden bir şarkı olmadığı için sizin çöp gelmesi gayet normal olduğunu düşünüyorum ya ben aga. Ya sen siktir git, büyük ihtimalle şeyleri falan dinlemen gerekiyor. Ya marka takıntısı olan adamları dinlemen gerekiyor. Bunlar sana biraz kalın gelir büyük ihtimalle, o yüzden dinlemezsin ya.
Alakalı çok
Yapacak bir şey yok ya. Yiğidi öldür hakkını yeme kardeşim. Çöp diyemezsin yani. Şarkı iyi yani. Onlarca iş var. Emek var ve onca emeğin içine gelip de sen kaç saniyelik şeyde çöp diyemezsin yani. Abi bana hitap etmiyor. Ben beğenmedim dersin. Çöp diyemezsin. Çöp denilecek şarkıları zaten az çok biliyorsunuz. Arada dağlar kadar fark var yani. Kurban olayım. Elini bir git bir siktir git bir vicdanına koy lan, o kadar değil.
Yani Kardeşlerden gelen mesajlarda bu çok var.
Abartma.
Yani e, ısrar ediyor diyor işte arka taraftan.
Ha bak, güzel değil, beğenmedim. Çok güzel. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Buna saygım sonsuz. Beğenmeyebilirsin. Ama çöp demek saygısızlık yani. Adam onca uğraşmış. Onlarca emek var. Ivır var. Zıvır var. Bir iki lirika kalite sağlam, onu anlayamadığın sözlerden dolayı büyük ihtimalle çöp diyorsun. Basit sözler olsa çöp demezsin. Sözleri anlamadığın için orada çöp demem biraz enteresan geldi yani bana. Tamam kes artık lan şu yarrağı bir banla da.
İşte haram olan yerden.
İfade özgürlüğü soru işareti. İfade özgürlüğü çöp demek değildir. Mesela bu bildiğin hakaret kankam. Şarkıyı beğenmedim, güzel olmamış demek bir ifade özgürlüğü, ama çöp demek bu bir hakaret. Bu ifade özgürlüğüyle alakası yok yani bunun. Çöp de diyemezsin yani. Bunu da tutup da normalleştirmeyin amına koyayım.
Ile alakalı bu kesinlikle haramdır. Bazı kendini bilmez bilmem ne diyor şu mezhepte diyor mekruh. Lan ne alakası var? Haram kardeşim ya. Allah Allah.
Tamam abi ya. <laughs> Tamam da yani bu kadar insan içinde niye beni azarlıyorsun böyle? <laughs> Tövbe estağfurullah. Tamam ya, Allah Allah. Biraz daha iyi araştırırız o zaman bundan sonra. <laughs>
Patates mi ki oğlum, o ne ki? Yo Allah'ım, o ne ki yavrum?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Messi de harbi insan değil yani. Bu adam sadece attığı çelmelerden falan o şey de yani yani anladım biraderim demek istiyor. O ne yani harbiden ya?
What is the biggest waste of money?
What are you doing?
So then just sit your drunk ass on that fucking runway, ho. I can't be your Superman, can't be your Superman.
Beş tane futbolcu satmasını istesem Ronaldo.
Ya kimsem yok, sana şımarıyorum işte yarram. Amına koyayım, niye soru işareti atıyorsun? Ben de bir şımarmak istedim birkaç saniyelik. Ya orada biraz daha böyle bir uvuluk falan bilmem ne yap yani, orada bir şeyler yap ya kardeşim.
Messi, Neymar'dır, Anaca. Ee, ilk üçünü doğru bilmişsin. Diğer ikisi de Zlatan ve İbrahimovic.
Yo estoy puesta pa' ti, tú te me quitas.
Hurşit abi. Ya oğlum ya. Abi nereye gidiyorsun?
Oğlum bırak gideyim işte.
Nereye gidiyorsun?
Dükkana gidiyorum.
Ne
Nereye gidiyorsun abi?
Kahvaltı yapacağım.
Ne kadar uyuz herif ya.
Yap abi.
Çok ayıp oğlum şuna.
Her gün böyle tutuyorsun beni ha. Bırak beni.
Nereye gidiyor abi? Bir de uyuz uyuz soruyor ya böyle.
Fucking forty-three floors. Above London.
Tell me the craziest thing that's ever happened to you.
Um, well, so I walked in on my boyfriend of like five years and he was sleeping with this random girl, and now I'm here with this random girl.
So the
beş yıllık erkek arkadaşını başka bir kızla birlikte yakalamış yatakta uyurken ve şu an o yanındaki kız da buymuş.
girl that you walked in with your boyfriend was her?
Yes!
Oh my god, what a twist. How's the threesome?
It's great.
Cehenneme
Bu niye, ne demek ya kanka? Bu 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 ne ya kanka bu? Deniz Hanım hoş geldin canım.
Gideceğini söylemeden cehenneme gideceğini belli et.
Sihir gösterisine ne dersin?
What the fuck Exe? Exe beraber yaptığımız işi gösterelim mi çocuklara? İzin var mı spoiler vermemize? Garry's Mod yapacağımız seslendirmeye. Sen söyle de ben ona göre çocuklara bir şey izleteceğim. Ver ver. Tamamdır. Arkadaşlar daha hala daha çalışma aşamasında bu. Ee, Exe tekrardan sıfırdan bütün ee, her şeyi temiz sayfa çekiyor. Ve temiz sayfa çektiğimizde Lord Voldemort'la e, Albus Dumbledore da olacak o evrende. Albus Dumbledore'un Lord Voldemort'un olduğu evren bayağıdır yoktu ortalıklarda zaten biliyorsunuz. Yakın bir süreç gelecek. O süreci hazırlıyoruz kendimizi. E, şimdiden seslendirmelerini hazırlamaya çalışıyoruz. Şarkı... Arkadaki ton müziği bu olaraktan bir cut skin falan böyle geçişler falan yapacağız. Bir hikaye çekeceğiz. Öyle başlayacağız. Müzik bu olacak. İşte Harry bilmem ne falan geliyor. Anladın mı? Harry Potter'la bir savaş sahnesi. O olacak.
Karanlığın hüküm sürdüğü yerde aydınlık var olmaz, Bay Potter.
Kafanda bir canlansın bir şeyler, anladın mı? Tabi bu sadece demo. Daha ses aşırı derecede kötü yapılmış. Bununla birlikte böyle optimizasyonda kötü yani, çakışmıyor bile kendi kendine ama şey olacak. Ya böyle bir şarkıyla birlikte bir sinematik yapacağız yani. Hala hala da yapım aşamasında diyelim. Bayağı yapım aşamasında. Öyle sadece şimdiden çalıştığımız bir şey göstereyim dedim size. Bir de videolu halini de önceden bir spoilerlı gösteririz yaptıktan sonra. Daha onun pluginlerini indirecek Exe indirdikten sonra da galiba kapanmacalı R P günleri gelebilir. Spoiler çok vermek istemiyorum. Bunu biraz daha saklama garantisili ama baya böyle kapanmacalı, soluksuz just chatting bile yapılmadan direkt R P ile başlanıp R P ile bitirilen günler gelebilir, haberiniz olsun. Şimdiden herkes ayağını denk alsın. Onun da bir spoilerını vereyim.
You, you did that to the front of my fucking car.
Onurcan hoş geldin canım.
What's funny?
Uh,
That's my new fucking car.
Dün Tuğkan abi ismini okuyamadın geldiğinde. Gördüm gördüm. Tuğkan, <laughs> Tuğkan abi bana <laughs> e, ebonivon diyor.
Rear end people. <laughs> That's not how this works.
ebonivon hoş geldin.
Uh, it's okay.
Dedi bana.
I'm gonna call the cops real quick. But yeah, you're saying that I hit you from behind.
Ne demişti? ebonivon. ebonivon hoş geldin bir şeyler dedi bana.
No, you hit me in the front of it. Remember when I was at a red light, you went in front of me and hit my car.
Oh yeah? <laughs> Okay.
Look, you were here.
ebonivon aynen. ebonivon aynen.
You see?
Eyvah. Was ist los da?
Ja, Mensch! Ich hab die Nerven nicht mehr dafür für solche.
Ne yapıyor oğlum? Manyak mı bu? Ne alakası var? Bir şey yapmadı çocuk.
Por esse poder já começa a acontecer. Debaixo dessa chuva posso contemplar. Aleluia daqui.
Senin kafanı sikeyim.
Gidiyorum.
Işıkları bari sağa koy ya.
Bu da o şey mi?
Köprüsü mü? Hadi bakalım.
Beyazın dışına çıkarsam orospu çocuğum dur. Ananı sikeyim. <laughs> Emir. Emir gitti.
Ben kaldım hala bekliyorum.
Ben geçemedim köprüyü beyler siz
İşe koşuyorum.
I want you to be my woman. I want you to be my queen. I want you to be my all.
What about what about Malik? What about Rachel?
Man, fuck all that shit. I want you. Will you be mine?
Yeah, but you you gotta give me some time.
Yo, man.
Man.
Did they just kiss? They just kissed, bro.
Did they? You better hope you don't find out.
Let's keep this private.
Wow.
You don't need to know this.
See it happen and prove it. See it happen.
Prove it?
Yeah.
Does that prove it?
Yeah.
Oh, damn, that was definitely a kiss. I heard it then.
Abi şu adamın yaşadığı var ya, olay şu yani. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum benim yan monitörüme? Heh.
So I just found this bug.
Korona midye sahil kime güveneceğiz aga, herkes hain.
And it came from right here. So I grabbed some gloves and I just want to rake my hands through it because oh my gosh, if there's any more in here, I'm gonna lose my mind. So I'm just gonna do this real quick. Here we go.
Resident Evil Village ya bu.
Olan Allah'a yemin olsun ki pahalılığı biz yapmıyoruz, Allah yapıyor.
Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe ya.
Yellow and light blue.
Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.
Beyefendi, orospu çocuğu olmak yasak.
Neyse parası veririz.
Şu an yani buradan atmak lazım. Atın bakalım. Recep Tayyip Erdoğan arayacak. Atın. Recep Tayyip Erdoğan gelecek buraya.
In three, two, one, go. Okay, fingers in. Okay, seatbelt comes off. There we go. Loop in. Okay, now with my other hand, I'm gonna kick the seat back and I'm gonna open the seat. Uh, I'm gonna open the door, okay? Three, two, one. All the way down. I'm out and I can escape freely, okay? Make sure you learn this.
Bir şey söyleyeceğim harbiden kanka, bu çok yanlış ya. İki tane parmak tutar mı kanka o ipi? Kurban olayım ya. Gidin bir düşünün ya. Ya bari bunu yapar. Oğlum insanlar falan ciddi alıp bir de denerler menerler. Günün birinde önüne böyle bir şey çıkar. Çok yanlış olduğunu düşünüyorum bu tarz şeylerin.
Dolar her
Hayır. Hayır. Gürkay Çen altıncı ayıyla birlikte aramıza gelmiş. Bu gerçek Gürkay Çen mi? Bir saniye, bu gerçek Gürkay Çen mi? Bu gerçek Gürkay Çen mi? Gerçek Gürkay Çen mi bu? Geliyor. Hazır ol. Zamanında R P ordularına boyun eğdirebilecek iki tane sağlam adam ortaya çıktı. Diğerinin ismi Gürkay, öbürünün ismi ebonivon. Bunlardan birinin ismi Ezreal'dı. Diğerine de Çen dediler. Görüp görebileceğiniz en kaliteli iki tane ordunun önderlerinden biriydi kendileri. En sağlam iki tane dost. Bu adam, bu adam benim. This is my first friend.
Stuck inside cause the journey's bad. I guess I flee reality, but at least I have somewhere to be. Show up every evening, sir. Purple hands in the chat. It's not the
Sevdiğim ayağın kızı kırk üç not. Amına koyayım, ne kadar güzel red yapmışlar. Şuna bak. Allah bin belanızı versin ya. Ya kanka.
Ya bu ne ya harbiden? Oğlum bunlar nasıl editler? Oğlum adama ne yapmışsınız lan? Adamı hayattan soğutmuşsunuz lan. O editler ne öyle? O neydi ya kanka? Bu adamın daha tatlı klipleri vardı ya. Önüme çıkan klibe bak. Bu klip mesela. Tövbe tövbe ya.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Gürkay görüp görebileceğiniz en delilerden biri.
Atalarımın bana öğrettiği izden gideceğime and içerim. Altın yumurtayı kap. Altın yumurtayı kaparsan
Bak psikopata bak bak neler yapıyor bak.
son çakrayı açmış olacaksın. Hey ya hay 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 hay. Altın yumurtayı kaptım sensei. Hey hay hey hay.
Ya <laughs> ya bu manyaktı ya. Bu harbiden ağır manyaktı yani. Oğlum ne eğleniyorduk. Oğlum Gürkay nerelerdesin lan? Oğlum yayın falan aç kardeşim. En son açtığın yayının ne zaman ya kanka? Geçmiş yayınlar diyorum. Yok oğlum burada bir şey. Neredesin abi? Nerede Gürkay Çen? Nerede Gürkay Çen? Bir şeyler yazmış mı? Özledim seni yazmış. Yakında dönüş var gibi. Özledim seni. Of of. Abi ordu geri dönüyor. Ordu toplanıyor, haberiniz olsun. Bakın neler olacak. Oturun izleyin abi. D C'de mi? D C'de mi kendisi? D C gelmez ya o. D C gelmemiştir. Ya, D C'de değil şu an kendisi. Gelin bakalım.
Arttığında bağıran bir program yazdım. Artık nihayet
Oğlum şu bir saniye dur.
huzur içinde ekonomiyi takip edebilirim.
Seni bana bağla, bağla, yine gideceksen kalma.
Yo, what's up bro?
Okudum anlamalı, evet.
Yayını bölmeyelim, izlemediğim Ebonivon yazdı. Kardeşim sen arada sırada gel. Müsait oldukça gel.
That's the, that, hey Icon, this is Mozart. This is a Mozart from um, Central Met. Uh,
Bu ne oğlum? Bu ne? Kurt mu yiyor?
Anne nerede? Aç.
Oo. Bir
Aç, aç, açma. Aç.
Şaşırmadım.
Aç. Oh. Açma. Aç, aç. Oh.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki
Vallahi billahi.
There are a lot of men in here.
Tipi gördün mü? Tipi gördün mü? O amına koyayım.
A lot of naked men.
All right. Let's get this over with.
Bu porno.
Ananı ya. Ya gelme artık ya.
Ben de izledim bu arada. Ben de izledim biliyorum.
Ama bu amına koyduğumun adam gerçekten bak ya şu tarz videolardan artık çıkmasın ya. Ya her yerden geliyor bu adam ya.
Onun bana Linkini atsanıza ya. Chat.
Ula beni dinleyin. İçinde aile özlemi, toprak, bayrak, din sevgisi.
Fix. Fix. Geliyor fena bir şey.
Siktir siktir. Geliyor geliyor.
<laughs> Alright.
Hey, smile. Smile.
Mount Everest ain't got shit on me.
Just a power.